There's something inside me that pulls beneath the surface, consuming, confusing. This lack of self-control I fear is never ending, controlling. I can't seem to find myself again. My walls are closing in.
Without a sense of confidence, I'm convinced that there's just too much pressure to take.
I felt this way before, so insecure.
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun. The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me.
Hadi Kuzi, Warlock'u alıyoruz.
Alıyoruz.
Warlock'u alıyoruz. Frost'u kitlemeye çalışalım.
Doya.
Yardır abi, yardır abi. Frost'u ilk ben kitleyeceğim.
Ben girdim vallahi abi.
Frost arkada kaldı. Ben de giriyorum. Warlock'a giriyorum. Frost beni çekti. Ring of Frost açacağım.
Ring of Frost çek abi.
I watch how the moon sits in the sky on a dark night, shining with the light from the sun.
Tamam girdi Ring of
The sun doesn't give light to the moon, assuming the moon's gonna owe it one. It makes me think of how you act to me.
Anti-mage açtım.
You do favors then rapidly, you just turn
Abi gidiyor. Frost.
Çekiyor.
around and start asking me about things that you want back from me.
Warlock tamam. 80K'yı da bu arada yapıştırdım, adam ağlamıştır herhalde.
I'm sick of the tension, sick of the hunger, sick of you acting like I owe you this. Find another place to feed your greed while I
Ben bir Ice Block.
Tamam.
find a place to rest.
Stun alıyorum.
<laughs> Efsane.
Başla abi.
Kuzi palaya doluyoruz.
Tamam tamam.
Rock zaten invis olacak.
Ben hemen stun alacağım. Ring of Frost aç abi.
Tamam.
Yalnız pala görünmez mi oldu ya?
Palayı ben de göremiyorum, evet.
Allah Allah.
Oldu. Ha dur yoksa.
Sapladı abi. Çıktı.
Abi ben boşaltıyorum ne varsa.
Ring of Frost açsana abi yere.
Silence dediler. Ring of Frost açamıyorum. Şimdi açacağım.
Balon aç abi. Vurma daha. Palaya vurma. Palaya vurma.
Rock'tayım. Rock'a döndüm.
O da Ring of Frost'ta. Tamam. 100 kaldı zaten. Bitti herhalde.
Of. Zaten ona iki kere vurduk. Ben üçüncüye göremedim.
Vur abi.
Pala pala.
Palayı alalım.
Sen kim beni almak kim ya? 55K. <laughs>
Pala gitti abi.
Oğlum adamı gördüm görmedim.
<laughs> Pala zaten bir göründü kayboldu. Bir yere çıktı abi.
Kuzi palaya dalıyoruz.
Tamam abi. Loku bir şekilde tutacağız.
Loka bir kere poli atarım sonra dönüp bakmam.
<laughs> Tamam.
Palayı güzel silensleyelim. Ama pala çıktı.
Palayı aldım abi. Palayı tuttum. Bir yere Ring of Frost açsam süper olur.
Abi bir dakika, Lok beni şitledi. Loka poli attım.
Abi şu an beni fena...
Of. Log'un pet atıyor ya. Log'u bir şey attı, korku attı, çıktım.
Abi silence diyebilir misin? Ben attım silence. Oh, yeni aldı bu. Vur abi.
Aa, şey atıyor, el atıyor. Lok da bizi işliyor bu arada ha. Kuzi Ring of Frost atacağım.
Abi tamam. Abi bitti. Tamam.
Of of of, gel dön dön, Warlock'a dön. Fear attı, çıktım. Ha, sen kime fear atıyorsun ya?
Bir attı tutmadı.
Amele. Abi yok yok Kuzi.
Yol lazım mı?
<laughs> Kuzi daha.
<laughs>
Daha benim her şeyim duruyor ya.
Absorb açtı, canını alırsın ya abi.
Ne yapıyor acaba? Amaç ne? <laughs>
Mücadele ediyor ya.
Koçum ya. Bayılıyorum. Mücadeleci ruh.
Direnişçi ruhu var bunda. <laughs>
30 47K 54K. <laughs> Silence dedim Kuzi.
Hadi abi fear aldı beni.
El ayak tutmuyor şu an.
Sen takıl abi.
Aa, şüpheti silip attı.
Bitti.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Oğlum adam, ben olsam karakteri silerim lan.
Oyunu bıraktı herhalde o ya.